Evet arkadaşlar, bugün sizlerle ee, gördüğünüz gibi V I P aldım. Ve tabii dümenim de var. Şimdi size V I P nasıl alınır onu göstereceğim. Hediyesi, hediyeci alana gidiyorsunuz. Günlük hediye var. Antik kutu işte bize bunların ikisi gerek değil. Bu ortadaki gerekli. Gördüğünüz gibi bir planı, gördüğünüz gibi bu. Ben aldım. V I P'm var. Bugün bir bedwars satacağım. Bazı kişiler almış, bazıları almış. Siz de alabilirsiniz. on üç gün falan bekletiyor arkadaşlar bu sizi. on üç gün boyunca ve işte son oyuncu oynarsanız olabilir belki. Arkadaşlar şimdi oyuna başlıyoruz. İşte eğilme modunda kalmışım işte. Shift'e basmışım. Bakın gördüğünüz gibi bu sizin için. Kafamdakinin adını hiç bilmiyorum. Lan. Dur dur dur. Hayır, olamaz.
Bu tarz videoların gelmesini için arkadaşlar kanalıma abone olup videoya like ederseniz çok sevinirim. Ben pelerini değiştireyim abi. Şöyle bak, baksanıza bütün pelerinler açık. Bu var, bu var. Bakın şimdi. Bu var, bu var, bu var, bu var. Her şey var yani gördüğünüz gibi. Türk bayrağı. Nasıl durdu? Bizim kuş şey diyor şu an. Diyor. Hile yaparsın. Seneye görüşürüz. Seneye görüşürüz. Seneye görüşürüz. Oha ya, oha. Aa, sıkıldım şu demirlerden. Bomboş demirler. Bomboş. Bomboş demirler. Bomboş. Bomboş demirler. Bomboş demirler, bomboş. Hayat çok mu hoş? Demirler bomboş. Hayat çok mu hoş? Oha, adam boşluğa vurdu ama bana benim canım gitti. Niye? Gel gel. Ben Galatasaray'a sarı kırmızı aslan pes etti hep bak aslan. He. Arkadaşlar karneniz nasıl yorumlara yazın. Takdir, teşekkür, onur belgesi de olur. Takdir teşekkürlere kalp atıyorum. Tabii ki onur belgesi de olur. Abi herkes zırh çekmiş, bir tek ben çekemedim.
Hop, hemen ortaya geçelim. Şimdi şuradan yeşil malına gidelim. Bu yeşilde bir şey var ama. Asist be. Asist, asist. Ha, dolmuş lan. Siz de benim gibi böyle yerlere altın falan atıyorsanız kanalıma abone olun. Aşağı gel de bir öl. Ney? Arkadaşlar şimdi size bir şey söyleyeceğim. Bu pelerin gibi e, V I P V I P nerede? Ha, buradaymış. Tamam. Arkadaşlar V I P güzel, çok güzel. Son oyuncu da V I P'ye bakın. Türk bayrağı atamızın Türk bayrağı. Türk bayrağı atamızın Türk bayrağı. Yüzyıl önce Şanlıurfa kebap. Ne diyorum lan ben? Neyse. Söylediğim gibi bundan alabilirsiniz. Bakın en altta yazıyor sarı yazı. on üç gün yirmi üç saat kırk üç dakika sonraki kullanma. on üç gün yirmi üç saat kırk üç dakika on beş saniye. Yani bu iki on dört gün sayılır. Hoşçakalın. Bye bye.